Of hadi Hande ya, daha eve gideceğim, üstümü değiştireceğim ben.
E tamam, benden al bir şeyler.
Ben ve senin kıyafetlerin. <laughs> Hayatta giymem ben öyle şeyler.
Nasıl şeyler pardon?
Yani ne bileyim, böyle biraz fazla iddialı, frapan.
Aa sen kendine bak be. Erkek Fatma. Ha. Ama tabii Toprak Bey beğeniyorsa ben bir şey diyemem.
Toprak ne alaka ya?
Ben bilmiyorum artık. Sen söyleyeceksin onu. Dün pek bir sarmaş dolaş oldunuz.
Ne bakıyorsun <laughs> öyle ya?
E, Anlat diye bakıyorum işte.
Neyi anlatayım? Anlatacak bir şey yok. Yani şimdilik yok.
Ay, yani olacak diyorsun. Ay çok heyecanlı. <laughs>
Ya dur! Hemen bir neşe, bir coşmalar, bir sakin ol.
Ya nasıl coşmayayım kızım? Ağır ceza hakimi Selin Güçlü'nün bir sevgilisi var artık.
Sevgili değiliz daha. Yani belki de hiç olmamalıyız.
<laughs> Niyeymiş o?
Toprak benim yüzümden hapis yattığını, kardeşinin benim yüzümden kör olduğunu öğrenirse...
Benim yüzümden deyip durma şuna. Hepimizin suçu o. Sanki sen yaptın. En çok da Açelya'nın suçuydu.
Ona uymayabilirdik, inanmayabilirdik.
İnandık ama. Oldu bir kere.
Evet, oldu. Ve ben bunu asla geri alamayacağım. Toprak'ın telefonundan Janset'e mesaj atan bendim. Ve bu gerçek asla değişmeyecek. Neyse ya, böyle şeyleri düşünmenin şu an bir faydası yok. Toprağın öğrenmemesini dilemekten başka yapabileceğim bir şeydi.
Bence de konuşmayalım bunları. Hem sana bir şey söyleyeyim mi? Çok yakışmışsınız birbirinize.
Neyse hadi artık ben çıkayım. Sen de rahat rahat hazırlan.
Ya e hani beraber gidecektik?
Yok, daha eve uğrayacağım için geç kalırım ben. Önden gideyim, okulda görüşürüz.
İyi peki.
Tamam bu A bizimle uğraşıyor da Eren Hoca'dan ne istiyor olabilir ki? Bize de mesaj atabilirdi Aslı'yı kaçırdım diye. Sonuçta Eren Hoca hocan sadece değil mi? Niye onu suçlu göstermek istesin ki?
Selam kızlar.
Selam.
Selam.
Sürpriz partiye geliyorsunuz değil mi? Hande'nin doğum günü partisi. Ben her şeyi ayarladım. Annesi bugün evde olmayacakmış zaten, süper oldu. Başka mekan ayarlayacaktım yoksa.
Hande'nin haberi var mı bundan?
Tatlım, Hande'nin haberi olsa sürpriz olmasının ne anlamı kalır?
Sen yine de sorsaydın evde yapmak istemez belki.
Ya ne sıkıcı hayatlar yaşıyorsunuz siz. Azıcık adrenalin, azıcık heyecan.
Ya değil mi?
Barış, ödümü kopardın yine.
Yok artık. O kadar korkunç mu gözüküyorum?
Evet.
Ha. <laughs> Şey, ben şey dersin diye düşünmüştüm. Ya olur mu Barış'cığım? Çok tatlısın falan.
Niye geldin Barış'cığım?
Ha, e, ben bir flash bellek kaybetmiştim ya.
Hı.
Onu burada düşürmüşüm herhalde. Bakayım dedim.
E, arasaydın ben kontrol ederdim. Buralara kadar gelmene gerek yoktu.
Senin de beni her gördüğünde sevinmiyormuş gibi yapmana gerek yok.
Aman tamam. Hani geç içeri bak.
Sağ ol.
Ne demek? Çabuk ol, çıkacağım birazdan.
Ya sen de yardım et o zaman da bulalım.
Ne var içinde bu kadar önemli?
Müşterimin şantaj yaptığı adamların hesap numaraları falan var. <laughs> Hemen de inanıyorsun ya, şaka yaptım. Ödevim var. Yani üç gün falan uğraşmıştım onu yapabilmek için. Eğer bulamazsam baştan yapmam gerekecek.
Aa, buldum galiba. Ama sıkışmış.
Ben şuraya geçeyim, çekeyim. Aşağıya düşsün öyle alalım. Çekil sen. Oha! Kızım ana kız banka mı soydunuz? Bu ne?
Saçmalama.
Ya vazoda para mı saklanır? Hangi devirde yaşıyoruz?
N- ne bileyim ben işte ya. Annemin işi.
Şey, şey yapma. Kırıklara dokunma. Elini kesersin şimdi.
Ben nereye koyacağım bunları?
Bankaya.
Ya hayır öyle değil. Şimdi nereye koyacağım?
Ha. Ha. Olur mu?
Olur yani, vazodan iyidir herhalde.
Anne ben vazo kırdım bugün evde.
Bunu söylemek için mi geldim bir tanem? Ne olmuş yani, ne güzel. Nazar çıkmıştır.
Sadece nazar çıkmadı. Para da çıktı içinden.
O vazoyu mu kırdın? Yani sana bankadan kredi çektiğimi söylemiştim ama yatıracak fırsatım olmadı tabii. Ne yaptın parayı?
Kutuya koydum. Sonra kutuyu da salondaki dolaba koydum. Sonra onu... Anne bana doğruyu söyle. Gerçekten kredi mi çektin?
Ne demek o şimdi anne?
Bu kadar para. Kredi çektim deyip deyip duruyorsun. Başka bir şey varsa bilmek istiyorum. Yani eğer sen...
Bu da bir nevi kredi. Yani bunu bir müşterimden ödünç aldım diyelim. Ama kuruşu kuruşunu yerine koyacağım.
Anne ya fark ederlerse?
Hayır, kimse fark etmeyecek. Senede bir kez gelen bir müşteri. Özel kasasından aldım. Parasını altını oraya koyar. Ha, seneye yaza kadar gelmeyecek.
Ben durumumuzun kötü olduğunu biliyordum. Ama bu kadar kötü olduğunu bilmiyordum.
Bak bir tanem. Anneannenin hastane masrafları bir servet tuttu. Ve ben aylardır evin kredisini ödeyemiyorum. Şaşırdım ne yapacağımı. Yani bir tarafı kapatsam öbür taraftan açık veriyorum. Bir ara babanı bile aramayı düşündüm. Ama onun da durumu müsait değil ki. Bana bak. Yapacak başka bir şeyim olsa yapar mıydım sence bunu? Üzülmeni istemiyorum. Hem de hiç. Sadece bana güven. Kimse fark etmeden onları kuruşu kuruşuna yerine koyacağım.
Tatlı küçük yalancılar.